Bereketlere nail olsun inşallah diyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Meriç İlçe Binası dün düzenlenen törenle hizmete girdi.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyorum. Bu ilçe binamız bereketlere nail olsun inşallah diyorum.
İl ve ilçe teşkilatlarının katıldığı açılış töreninde konuşan M H P Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, bugün Meriç ilçesinde tarihi bir gün yaşıyoruz. Çünkü gönüllerin birleştiği güzel bir ilçedeyiz. M H P Meriç'tir. Meriç halkının özü ve özetidir dedi.
Bu ilçe teşkilatımızın açılışı, hizmeti öncelikle Meriç ilçemize, Edirne ilimize, M H P ve Ülkücü camiaya hayırlı ve uğurlu olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü camianın fertleri bu ülke için büyük, şanı büyük mücadele etmiştir. beş bin tane şehit ülkücümüz vardır. Binlerce gazimiz vardır. Mağdur olmuşlardır, perişan olmuşlardır. Onların hakkını, hukukunu öbür dünyada alnımızın akıyla verebilmemiz için el ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz, sırt sırta vereceğiz, omuz omuza vereceğiz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilalini Serhat şehrinin her tarafına da dikeceğiz.